Allah bir, bir iki tane kalmıştı ya. Ulan çıldırdım ya.
Atlamayın abi şunları ya.
Bir şey soracağım.
Bak sen benim Cidden kestin ama aşığını kesti.
Yüksek ihtimal.
Aşığını kesti. Ganalı amına koyayım deseydin ya.
şey...
Aşık yok oyunda.
Ya.
Yok yok.
Yok, bak şöyle bak şöyle oldu.
Yok, yok.
Ee, biz sisteyken ben sen Nemes yok e, sen Nemesis'i gördüm ilk önce. Sonra bana doğru geliyordu Nemesis. Sonra baktım ceset düştü ve cesedin yerine bir sen geçtin. O yüzden sana fokusladım.
Bir şey diyeceğim.
Nemesis'i ben görmedim orada, söylesen.
Bir şey diyeceğim.
ben Nemesis'i gördüm, hatta abla sen misin diye soruyordum ona.
Black Rose.
Evet.
Oyunu kim kurdu?
Bir de Ahmet abi sabahtan beri diyorum.
Black Rose.
Black Rose, şu dünyadan map'i değiştirsek mi ya? Hep aynı map'te oynuyoruz.
Değiştirelim.
Çok kötü la.
Ya oynamadım bilmiyorum ben.
Ya, güzel ya.
O zaman tamam, ben-
Diğerleri zor da e, bir de şey tartışma süresini uzatsın.
Onda şey Hakimiyet uymuyor onda.
o zaman.
Evet, evet bozuyor direkt ya.
Okey okey.
Tartışma süresini uzatsın ama.
Süre süre evet evet süre uzasın biraz. Şey süresi, oylama süresi kısa kalsın. İlk şey var ya, ilk var. Sonrası uzun kalsın.
Gözlerime bak lan.
Ne oldu?
<laughs>
Seni kesecektim de kıyamadım.
Bak bak o izaya bak izaya.
Allah ben de alacaktım abi seni o yukarıda ama almadım ya.
Evet evet hadi.
Son kişi.
O yaptı ben yaptım.
Tamam ayarlar hazır.
düz Kazı, düz kazı kaldırsak mı ya?
Sana bir düz Sana bir düz kaz geldi abi galiba ya.
ya, bence güzel ama.
Abi yeter ya.
Abi.
Hadi ready.
Hadi go.
Ready.
Basıyorum.
Ahmet abi vermiş. Ahmet abi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Jaka Baba.
Gel bakayım, gir şuraya.
Gel.
Gel. bir, iki, üç. Tamam, sana güveniyorum.
Eyvallah. Ben sana güvenmeli miyim peki?
Aynı anda bastık ya oğlum.
Doğru dedin, hadi.
Egemen.
Efendim?
Egemen.
Efendim?
Oğlum çok komik öldün ya.
Biliyordum ama senin katil olduğunu.
Ah be Sedat.
Ne
Ah be Sedat.
Benim üzerime geliyor.
Lan bırak.
Oynamayayım, çıkayım gideyim.
Ya Sen açık değil mi?
Ben oynamayayım.
Ee, şöyle oldu abi.
Açıkla açıkla açıkla.
Ben...
Ben artık şey yapmıyorum. İstiyorsanız atsın. Ben bir şey demiyorum artık ya.
Tamam açıklayayım. Şimdi ben solda yukarıda o şeyi yapıyordum. Şu işte bu bokların atıkların olduğu hani suya şey olan var ya abi.
Neyleri?
Var ya. Ya suyla bu şeyin olduğu yer var ya işte.
Evet.
Bana görev var ya bir tane. Onu yapıyordum. Çıktım abi. Tam yukarıda o fare görevi yok mu? Tam orada baktım kanlı cesedin üstünde duruyor.
Evet kanalı.
Öyle bir şey yok zaten.
Kanalının bir savunucusu var mı?
Abi.
Ne öyle bir şey yok.
Ben şeye gidiyorum. Bu para basma yeri var ya. Oraya gidiyordum.
Tamam.
Sonra benim yanımda Taner geçti.
Nereye geçtim?
Ben de Taner dedim, Taner nereye gidiyor acaba?
Evet.
Bir takip edeyim dedim.
Hı.
Bir baktım ceset vardı.
Ha.
Ben de daha reportlamadan onun yanına geldim ve cesedi reportları bana attı suçu. Ne alakası varsa.
Aynen, aynen.
Ben bir şey diyeceğim.
Aynen, aynen.
Taner'le Sait en son yan yanaydı. Onu da söyleyeyim.
Ha? Ha!
Bir saniye ama şimdi ho- şey e, Burak abi.
Allah razı olsun ya.
Bir saniye.
Ben sadece bunu söylüyorum.
Burak abi. Ben sola gittim, yukarı çıktım. Vana görevini yaptım. Sait nereye gitti bilmiyorum. Yüksek ihtimal yukarı gitti. Orada da Ganalı Sedat öldürdü işte. Yüksek ihtimal. Çünkü ben onunla karşılaştım.
Oğlum biz sen biz siz üçümüz ayrıldık, hemen report geldi.
Tabii.
Ha ben sola gittim abi ama.
Bilmiyorum. ben-
Vallahi bilmiyorum. Ben söylüyorum söyleyeceğim. Ben Sedat'ı direkt cesedin üstünde gördüm.
<laughs>
Ah be Sedat. Ah be Sedat. Bak, bu sefer kandırıyorsun bizi kardeşim.
Herkes yalan sıkıyor gene amına koyayım. Az önceki elden sonra kimse
Oğlum az önce katiller sustu, siz aranızda kendi kendinizi siktirdiniz. Yapma.
Bak bana vermişler.
Konuşuyorsunuz, info veriyorsunuz da amına koyayım.
Ben ölüyorum. Ben değilim. Bak Sedat. Ölmedim lan.
Oğlum, ölmüyor, Sakin ol.
Tamam.
Çocuk direkt katil ya. Ne yapıyorsun lan?
Geçen taktım bak.
Oğlum geçen el geçen elde kaldı. Sado ne yapıyorsun lan?
Ne oldu lan gene?
Abi, sen ne
Gene
Oy. Ananı s- Ha, kapı kapandı sana.
Ahmet'im sen bana kıymazsın dostum.
Ya bak, Geçen el kıymadım biliyorsun dostum.
Katil de olsam bana kıymazsın. Ben abi korktum amına koyayım.
Aa yakaladım. Birine birini hallettim.
Tuğkan abi.
Ne?
Tuğkan abi.
Ya siktir lan yarrak. Arkadaşlar Egemen ee, Balık tutan garibimi kim o?
Limandayız. Tuğkan abi.
Baboli mi? Baboli'yi böyle haşırt diye sizin artısında vurdu. Çak Egemen'e.
Black Rose da oradaydı. Tuğkan abiyle Black Rose geldi. Baboli'yi Tuğkan abi vurdu. Vurduktan sonra hatta Black Rose abo dedi, o ara Açtığım gibi Tuğkan abi
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Ver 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 elraen ver.
bağırıyor.
Arkadaşlar o, o, bak linçliyorsunuz.
Bir dakika bir dakika. Baboli'nin Black Rose'un kullanması.
Linçleme, bir Linçleme, linçle- linçleme bir arkadaşlar, ben orada Egemen'i doğruluyorum.
Black Rose konuş.
Abo diyen bendim. Tuğkan abi kesti diye gördüm ama aşağıda da Egemen vardı yani.
Arkadaşlar ben kesmedim. Yine sis içinde aynı linçi yapıyorsunuz. Orada Egemen...
Kesmediysen niye kaçtın abi?
Ne?
Tuğkan abi ver.
Kesmediysen vurup niye geri kaçtın?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Niye kaçmayayım? Refleks olarak insan kaçıyor, gözünde adam öldürüyor lan.
Ver. Ver ver Mert verdin değil mi?
Ya oğlum.
Info var, info var.
Tuğkan abi belli ediyorum biliyor musun?
Ya arkadaşlar bir şey belli ettiğim yok.
Susturuldum.
Ben Black Rose'un
Ne?
Burak abi sen çıkarsan.
olduğu yerde ilk kez susturuldum.
Ya tamam şu an bak söylüyorum.
Yok, yok, babaya güven.
Eğer bana oy verdiyseniz.
Oğlum orada Baboli de vardı.
çatır çatır Diye. Nasıl
Baboli öldü.
Lan ölmüş adam, ölmüş, ölmüş.
bu oğlum? Oğlum
Baboli.
Adam öldü öldü.
zaten, Zaten onu öldürdü Egemen. Self report'u çaktı. Direkt doğrudan beni gördü. Şimdi beni suçladı. Hikaye bu kadar basit.
Ama bak bir dakika bir dakika bir dakika burada bir şey var. Diyor ki bak şu ben biraz önce Black Rose'un yanındaydım, susturuldum diyor.
Tamam da ben de diyorum ki Baboli de oradaydı.
Şey attı.
Fulya abla Black Rose'la Baboli vardı.
As, as.
Biri susturdu beni. Baboli ölü.
Ya Şahin de olabilir şimdi Baboli öldüren. Ben bilemem yani.
Ben info
Vallahi bilmiyorum.
Tukan abi ya direkt vurdu kaçtı.
Valla Tukan katil değilsen helal et ya.
Tukan abi net şu an.
Verdim ben sana da az önce.
Evet, alışığım ben ya. Hani dört eli birbirinizi suçluyorsunuz.
Tukan abi ya.
Kimse asılmıyor amına koyayım. Beni asın. Sıkıntı yok.
Ben abi.
Helal, helal et be.
Ben abi.
Ben boş attım abim.
abi-
Biri Elraenn dediği an herkes basıyor abi. Bunu öğrendik zaten.
Yo Tukan abi kesin ya. Belli.
<laughs> Evet evet şu son şeyden sonra bir.
Ah be abim.
Ah be Tukan abi.
Ah be abi.
Lan bir adam gitti be.
Adam gitti.
Adam öldü.
Fulya, Fulya yanımdan ayrılma.
Efendim. Tamam nerede bu?
Ya. Şimdi bu Utku'ymuş, pembiş pembiş. Haber kız? Ananı sik.
Oh, kapandı.
Öldürme lan. Utku öldürme lan. Videodayız bu arada, bir şey söylemek ister misin?
Tamam dostum. Neydeyiz?
YouTube'a selam söylemek ister misin?
Selamlar, YouTube kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de yorum kısmına düşüncelerinizi bırakırsanız da güzel olur. Onların hepsini tek tek okuyorum.
Utku. Fulya nerede ya? Bana Fulya lazım. Bu ne lan, bu görevi ilk defa gördüm. Buraya. Arkadan bir pandi yedim gibi ya. Sedat! Ne yapıyorsun sen, hiç görevin yok mu senin?
Efendim abi.
Yok mu görevin?
Yok izliyorum ne bileyim. Siz öyle ikiniz falan.
Ya Sedat!
Sana güvenemiyorum. Sana güvenemiyorum.
Sedat sakin ol dostum. Sakin ol Sedat. Şu an sakin.
Ben sakin.
Değil mi?
Ben sakin.
Öyle mi ya?
Damn, damn man, I don't trust you either, bro. <laughs> What the heck are you doing?
Yeah.
You got some job to do or what?
Hello with bro. Gel lan gel. İngilizce konuşuyoruz.
Hey yo man.
<laughs>
You fucking mother.
You fuck man. You fuck.
Hey guy, hey guys, you wanna be some gangster life, you know?
Yeah. I, I like it, I like it.
You wanna do those shit?
I like I like it.
You like it? You wanna be the gangster? You wanna do those gangster shit?
Get my ass.
Emine vurdu.
Ne yaptınız?
Şey misin? Reportla reportla.
Emine vurdum. Kanunsuz.
Lan! Aa!
Kanunsuz, kanunsuz.
Aa! Yakaladım.
Kan
Oha!
Ananın
Oha!
Abo!
Oha!
Oha.
Emine e, e, bu arada bir şey söyleyeceğim. E, şu benim yanımda e, Emine vurdu. Emin kanunsuz. E, çünkü e, biraz önceki
Holmes'le konuşmanın birazdan şahit oldu.
e, çünkü e, Tuğkan şeyi suçlarken, Egemen'i suçlarken oradan Black Rose gelip ben şey yapınca ben ona şey Tuğkan'a vermiştim.
Hmm.
E, ben kazım şu bana güvendi ve şey Black Rose'u vurdu. Onu da Ahmet gördü. Holmes de bir kısmına şahit olmuş olabilir. De çok fazla kill çıkmış.
Biz Ahmet
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
şimdi
Taner. Neredeydin?
kim?
Taner sağ
Taner.
Kime verdin Taner Pat diye?
Taner.
Susturulmuş Taner. Taner susturulmuş.
Susturulmuş.
Ya da taklit yapıyor.
Tamam.
Vurmuş.
Tamam. Ya Fulya ya şu.
Taktil yapıyor olabilir.
Asıyor muyuz beyler?
Kanalı.
Hayır.
As.
Aa.
Taner'in taklit yapma
Ee, ya ne
Hayır, hayır, hayır,
imkanı var.
alaka?
Ver ver.
hayır, hayır, hayır.
Sabahtan beri seninle
Oğlum
Holmes'e ben
geziyordum Ahmet
Hayır.
bak.
abi.
ben
Sabahtan
Tamam Holmes.
Holmes'e veriyorum abi.
beri Ahmet abi seninle geziyorum ya.
Holmes Holmes Holmes'e ver ver ver.
Ahmet Taner.
Zarf attım Holmes'e ver.
Holmes'e ver, verdim ben Holmes'e.
Ver. Zarf attım.
Oğlum Fulya'yı asın bu arada, haberiniz olsun.
Fulya
Hayır, ben dümdüz
Fulya.
burayı da o kadar hızlı kesemez.
kızım.
Fulya sabahtan beri benim yanımda.
Fulya suçlu olmasa bu kadar konuşamaz. Ulan ben de
Ben
Ganalı o
sizin
dümdüz
kadar ses
yanınızdaydım.
kızım.
çıkaramaz.
İngilizce konuştuk amına koyayım. Diğeri de
Oğlum.
Sen
Ahmet bu arada.
Abi, abi ben baştan beri abi baştan beri Taner
konuşam sen konuşamadın ki. Sadat'la konuştuk biz.
Ulan Tuğkan abi ben dedim.
diyorum. Taner diyorum, Taner. Taner dedim ben baştan beri Taner.
Kanalı ver, ver Holmes'e. Ver, ver. Holmes'e ver, Holmes astı
Fulya, Fulya, Fulya Ahmet yazın.
Verdim.
Kanalı ah seni.
Yo, yo.
Abi ben baştan beri Taner diyorum.
Ya bir insan oğlum.
Ahmet abi sabahtan beri Ahmet abiyle geziyorum. Benim suçum ne bunda?
Tamam Taner safe.
<laughs>
<laughs> Abla benim gülüşümü yapıyor.
Değil mi?
Ahmet abi gördün mü? Benim üzerime oynuyorlar. Benim üzerime oynuyorlar.
Bana bak.
Efendim abi?
Taner değil. Sen değilsin, ben değilim. Fulya değil. Geriye kim kaldı? Fulya ananı.
Kim kalıyor?
Kanalı. Vurursam vururum ha.
Efendim abi? Uuu abi gel gel gel.
Vurursam vururum.
Sis geldi, sis geldi. Allah çıkamıyorum. Allah.
Arkadan biri geliyor. Sarılı kaç!
Oğlum kapılar da kapanmış. Ay sarılı biri geliyor.
Kaç!
Yukarı çık yukarı.
Şu.
Yaklaşma bak.
Bak sen, ben, Kanalı, Nemesis.
Yaklaşma.
Başka kim kaldı? Diğerleri katil.
Taner var bir de.
Oğlum. Bak şimdi.
Öldüm sandım ha.
Ben orada katil olsam.
Fulya abla sen miydin o benim yanımdaki?
Bak. Bir dakika bir dakika dur.
Abi bizi sarılı biri kovaladı.
Ben katil olsam.
Taner.
Bak bir şey söyleyeceğim. Geçen el susturuldum abi. Hiçbir şey söyleyemedim. Ahmet abi sen bana ne diyordun geçen el?
Ha sen dinliyordun da susturulmuşsun o zaman ya. Yapacak bir şey yok.
Fulya abla.
Tamam, ben Fulya ablayla karşılaştım. Yukarıda sağda karşılaştım.
Ben kimseyle karşılaşmadım. Ben sadece Para attım.
Ben gördüm seni.
Ben para Aşağı doğru iniyordum doğru.
Ha, aşağı doğru iniyordun değil mi? Tamam. Benle karşılaştın ama sen beni görmedin yüksek ihtimal.
Görmedim.
Taner rolün ne?
Direkt Goose.
Direkt Guz mu? <laughs> Guz.
Fulya abla kaldı.
Ben
Guz dedi.
Ahmet senin
şu-
Adam guz dedi.
Goose işte oğlum, bildiğin Goose işte, Goose yazıyor.
Korumayım kardeşim.
Guz ne oğlum? Kazım guz guz ne? Guz ne?
Lan Goose işte oğlum, Goose yazıyor işte.
Korumayım.
Normal Goose işte oğlum, bildiğin Goose.
İngilizce, İngilizce oynayalım.
Herkes kas. Vay be.
Bir kanalıdan.
Abi lan- Taner, Taner abi Taner.
O- Bir şey söyleyeceğim.
Taner-
Bir saniye. Abi bir şey söyleyeceğim. Ahmet abi şimdi
kime verdin? Ahmet, Ahmet,
Arkadaşlar sakin olun.
Ahmet abiyle bizi kovaladı.
Ahmet kime verdin?
Kanalı As. Kanalı. As.
Ya kanal zaten ben ilk elden beri söylüyorum.
Ahmet abi ne alaka?
Adamı- Adamı- Bir saniye lan, bir saniye, bir saniye.
Seninle gezmiyor muydum ya? Ben gittim Sarılı biri geliyor. Koş koş demedim mi Ahmet abi?
Aa.
Oğlum sen beni kovaladın lan.
Oyuna geldik.
Oha!
Oyuna geldik.
Ne ben? <laughs> Ahmet abi lütfen.
Kanalı as.
Bak bana vermişler, bana vermişler.
İnşallah doğrudur.
Abi benim çok görevim var bak.
Görevleri bitirin.
Şu misin?
Ya abi. Oğlum adam cesedin üstünde değil, nasıl olur? Tamam Goose bitti. Abi baştan beri diyorum.
Oh be.
Emine'yi takmışım.
Abi nasıl
Şahin ne? Şahin niye yukarıda?
Şey-
Şahin seri katil ya.
Ha.
Lan kanalı yerler mi oğlum?
Astırdığımız iyi olmuş.
Abi hiç alakası yok.
Emine'yi taktım orada.
Hiç alakası yok. Ahmet abiyle birlikte geziyorduk.
mi?
Bizi kovanı kovalayan kişi Taner. Gittim reportladım sonra ben oldum. Nasıl bir iş ya?
Hadi ready, hadi, hadi, ready, baba, ready.
Nasıl oğlum sen direkt cesedin üstünde buldum seni kanka. Ne demek kovaladın?
Hadi hadi seri oğlum seri la.
Seri ready.
Ulan yani.
Şerefsizler.
Abi hep Holmes ya.
bak, ben De, ben dedim.
Çok fazla artistik yapma, ben agresif.
Bak, seni.
Bak ben agresif bir adamım. Bak agresif.
Bak,
Bak ben agresif bir adamım.
Ahmet abi.
Bak bunu söyleyeyim baştan.
Ahmet abi.
Gelsene gel benimle köşeye bir gel. Gel benimle.
Gel.
Efendim.
Linççi seni.
Abi, bir dakika.
Linççi seni.
Tamam, gel.
Ya sen kameralar açık oynayacağız demedik mi kardeşim?
Efendim.
<laughs>
Mevzu mu? Ay eminim vay.
Sen beni bir keseceksin gibi ha. Ahmet kardeşim ne yapıyorsun ya?
Abim kardeş başını yesinler ya.
Geçen el beni iyi taktın susturmaya.
Dert etme.
İnan.
İstiyorsan
Mert'im koru beni. Mert'im koru beni.
Egemen kesti bak.
Bas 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 Tuğkan abi bas Tuğkan abi bas.
Ne? Lan ya he, benim benim arkadaşlar.
Bas.
Ya az az.
Niye abi? Niye?
Senle biz çaprazdan yürüdük zaten.
Niye?
Birlikteydik nasıl as ya?
Sakin.
Arkadaşlar bana güvenin.
Bir infoyu verin mi bir?
Oğlum info ver niye?
Ben, ben-
Ee, berberin sağ tarafında o şeye mahkeme salonuna giden yerde.
Ben an- Ben anlarım ben anlarım.
Bir şey diyeceğim. Şaka maka verecekler oğlum.
Oğlum niye lan, niye?
Taşa bırak.
Barda
Verdi herkes
Ben anlarım, bana güvenin.
Ben geçtim abi.
Ben geçe verdim abi.
Ben geçtim.
Ben de geçtim ya.
Doğru
Allah razı olsun arkadaşlar, Allah razı olsun.
Ulan oğlum bir tane tutarlı bir şey söyleme.
Allah ben de, ben de geçtim abi.
Bana güvenin ne abi?
O onun yüzünü
Evet arkadaşlar sosyal deney yapmıştık.
Bana güvenin.
Abi nasıl güvenin?
Helal olsun. Aa, bak İki tane, iki tane gazcı var.
Hapse gitti.
İki katil var.
Abi ses tonundan yalan yaptığınızı anladık abi. Ses tonu abi.
Anlarız.
Abi sen gazken öylesin. Değil mi?
Bir şey diyeceğim bu arada, sosyal deney yaptık Tuğkan abiyle konuşup.
Ufak Nasıl yani?
Aha yine burada. Tukan abi.
Ne var?
Nasıl sinirli amına Ne var?
Ne var
Abi sen bir kızgın gibisin ya.
Allah Allah. Salmadınız ya. Öldürek amına koyayım. <laughs> Şurada itiraz ediyorum.
İtirazın reddedildi. Abi kesme de videodayım biliyor musun?
Yok lan ne amına koyayım. Videoda mısın?
Evet. Selam söylemek ister misin?
Ay selam kardeşlerim. Aleyk ne, selamünaleyküm. <laughs> Aleyküm.
Ulan Emin biz olmasa kimsenin geleceği yok ha.
O zaman ya şu ya da Ahmet bak.
Ne?
Rolün ne? Rolün ne? Gelsene ben.
Lan ben ne yaptım? Ben ne yaptım oğlum?
Ahmet. Ahmet.
Ahmet, rolün ne?
Bir dakika. Rolün ne?
Düz kas kanka. Avel avel dolaşıyorum.
Yalan.
Aa!
<laughs> Öldün mü Ahmet?
Ya salak bebe ya.
<laughs>
Gerçekten geri zekalı bu yüpe ya. Vurup öldüreceğim ben bunu.
Şerefsizler ya.
Ah be Ahmet'im, niye vurdun beni be?
Sorma be Utkucuğum. Çok güzel geldim boşluğuma. Ya bu çocuk gerçekten gerizekalı. Böyle bir oynama şekli yok ama yani. Böyle oyun şekli yok amına koyayım. Bir şüphelen önce adamın.
Ne yaptın da vurdu?
Hiçbir şey.
Rastgele mi vurdu?
Ha, rolün ne dedi, vurdu amına koyayım.
Ah be abi ya.
Sabah ya.
Burça.
Korktum amına.
Ya Holmes abi ama.
Holmes Allah belanı vermesin.
Oğlum
Ne oldu abi? Anlamadım ben, ne oldu?
Ben dur deyince durdum.
Ha, dur,
Ben basmadım.
Ben reportladım abi.
Göremedim orada.
Ben sizi görmedim ki, ben direkt reportladım.
Bir olay çıksın.
Arkadaşlar dur. Oradaki ekip. Sorgulamayın. Gelecek el oraya gelin anlatırız size. Bak ne olduğunu biliyorsunuz siz.
Tamam.
Lan baba ne yapıyorsun lan?
Siz de bizim ekip aynı yere gelin.
Geçelim o. Herkes oraya dolaşacak şimdi.
Bizim ayrı bir dört dört kişi, evet, dört kişilik biz.
Ha,
Hadi.
Ya bak.
Abi.
Sedat.
Jumpscare yiyip duruyorum, korkuyorum bu oyunda ben.
Korkma korkma.
Yapmayın.
Ben de korkuyorum.
Çocuk uyanacak.
Oğlum biz bunların oyuncu konuşmasını duyamıyoruz mu?
Yok işte ben de onu geçen sordum. Olması lazım ya.
Evet, saçma olmuş o.
Ben de kanalı kesti ya.
Kapıları kapatayım da biraz uğraşsınlar.
Ya, amcık mesafeyi koru dedim. Direkt üstüme koştu ya.
Kim o? Ha, bu beraber aynı iç içe oynama şekli saçma bu arada ya.
Reportla. Fulya abla, Fulya abla, Fulya abla, Fulya abla.
Beni mi kesecektin efendim? Hayır ben değilim.
Fulya abla.
Lan Fulya olsa beni on kere keserdi ya. Nasıl?
Ben değilim.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika oğlum.
Beni de keser.
Hayır, asla
Fulya tek başına orada duruyordu şimdi.
Ha.
Asla ben değilim.
Ceset neredeydi kimler?
Var.
Neden? Ha, dur.
Ben cesedi görmedim bile.
Sebep- Tamam, dur açık.
Sebebi ne?
Beyler birini asmamız gerekiyor.
Ha. Şimdi Fulya abla.
Lan Holmes olmasa var ya.
Sen kapının önünde duruyordun ve bizi görünce sola doğru koşup reporta bastın.
Evet. Evet soldur kaçtım çünkü kapı kapalı ve siz kalabalık şekilde geliyordunuz.
Aa.
Ne? Beş
Şimdi o zaman güvenmelisin bize.
biz
Bir dakika bir şey söyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ceset nerede buldun?
Sen buldun abla.
Ben ceset falan bulmadım.
Sen bulmuşsun abla.
Abla.
Yoksa
Hayır bulmadım.
Yok o oluyor ya bazen otom, oto, otomatik falan seçiyor, bir şeyler yapıyor.
orada.
Ben de bazen tıklamadan.
Ee,
Hayır hayır ben ceset şey yapmadım.
O zaman şey var.
ceset görmedim.
Bir dakika Rane.
Var oyunda.
Siz aşağıda Toplanmıştınız ya.
var, ben ceset görmedim.
Kim kim vardınız?
Evet.
Bir saniye bekle. Kim Evet.
Tuğkan abi. Tuğkan abi, ben, Holmes.
Evet.
O,
Ne oluyor
lan?
Ne oldu lan?
Lan?
Ne oldu?
Kafasına sıktı adam amına koyayım.
<laughs> Ne oldu ne oldu?
Oğlum ne oldu?
Kendi kafasına sıktı lan.
Adam öldü amına.
Ah be Ganalı, değer miydi be oğlum be?
Ganalı bantlı, bantlı deliği açtı amına koyayım.
Böyle bir şey var mı?
Pirinko C D gibi delindi lan ortadan.
Bu ne? Bu ne?
Ah be abi.
Oğlum, adamı adamı masa altından vurdular.
Niye patladı çocuğu?
Ganalı monitörüme sokmuş gibi olduğundan delik oldu.
Bu ne? Ben değilim bu arada arkadaşlar. Ben ceset falan görmedim. Profesyonel var o zaman.
Bir dakika bak, Nemesis değil Rane.
Mert. Mert
Hayır abi Rane değil. Bak Rane ile
yerde ceset gördün mü sen orada Mert?
Temiz bir işbirliği içerisindeyiz.
Hayır.
Abi Fulya abla yani oradaydı.
Bak, şey Atladınız, bak hayır atladınız.
Tamam,
Fulya değil.
Ee, Yüpe bak Yüpe ve Rane normalde beraber gezmez abi, atlıyorsunuz.
Bence Keser.
Tamam işte ben de sana dedim ya abla.
Benim
temiz bir işbirliği içerisindeyiz şu an Rane ile biz.
Evet evet fark ettik onu, temizliyorsunuz.
Abla sensin.
Sait olabilir, Sait.
Ya abla.
Ben değilim, ben değilim.
Değil Nemesis, Rane değil.
Bana kim verdi lan?
Bence
Hapse mi gidiyorsun?
Hapis yok galiba.
Yok gitmedi kimse.
Oğlum kanal nasıl öldü lan?
Oğlum kendimi öldürdüm.
O nasıl oluyor lan?
Anlamadım bak. Şey gelince bir çarpı işareti çıktı. Yani iş, artı işareti çıktı.
Senin oynayacağın katilin amına koyayım ben.
Bastım sonra gözüydü. Ya
O nasıl bir şey lan? Öyle bir rol mü var?
Ben anlamadım. Öyle bir lore gördüm. Süt kaçtı diyor. Ben de bastım bir kişiyi seçtim. Tamam mı? Sonra işte bir rol seç diyor. Rol seçtim baktım ben öldüm. Anlamadım.
Kendi rolünü mü seçti?
Oğlum birini vuracaktın direkt sen orada.
Yok, ben...
Niye başkasına tıklamıyorsun, kendine tıklıyorsun?
Nasıl Kendime tıklamadım. Black Rose'u tıkladım. Black
Sen büyük ihtimalle kendi rolünü seçip kendini öldürdün.
Yok kendi rolümü seçmedim. Bak şimdi ben Black Rose'un üstüne tıkladım.
Ah
Sonra bir rol seç diyor. Rol seçtim. Bir baktım ben öldüm. Yani, anlamadım.
Görevi yapamıyorum.
Nerede
Lan!
Nerede?
Kim öldü?
Mert, ben Emin'le biz görev yapıyorduk.
Biz Mert'le beraberdik.
Ee, Profesyonel var.
Profesör var. Doğru diyor Fulya abla.
Ben aynı yerdeydim.
Ben aynı yerdeydim. O yeri söylemeyeceğim, biliyorlar.
Ben kutuları dizmeye çalışıyordum, oradayken şey geldi.
Hep gel- Beklediğimiz yerdeydim.
Abi niye aynı yerdesiniz? Görevleriniz bitti mi ya?
Benim bitti.
Ne yapıyorsunuz
Benim görevler bitti.
Benim bir tane görevim kaldı.
Ha.
Benim son görevimi yapacağım.
Tamam.
Benim son bir tane bitiriyordum tam.
Balık tuttum bitti.
Tuğkan abi
Şimdi ben
Bir dakika
ben bir soru sormak istiyorum buraya.
Mustafa-
Burak o ilk elden yaptığın troll müydü hani Tuğkan abi evlendirdiğin bir şey mi vardı?
info vereceğim bir tane.
Evet evet dedim ya oğlum, o anlaşmalıydı diye Tuğkan abiyle.
Niye şüphelen-
Bir şey
Tamam onu geç. O mevzu değil.
Tuğkan abi de söyleyebilir.
Bir, bir şey söyleyeyim mi? Benim Kanadalı olduğumu Nemesis biliyor. Ondan mı kesmiyor acaba?
Niye söyledin abi?
El başta söyledi.
Niye?
Hepimizin başı-
El başında söyledi onu.
Beyler birini asmamız lazım. Bak birini asmamız lazım.
Bu arada Taner'le
Bence Fulya abla.
O zaman asıyoruz amına.
Beni asmayın.
Bu nasıl bir mantık ya?
Beni asmayın.
Abi troll asmayalım şu an, bekleyin.
Abi bitecek biri bir kişi bir kişi öldürürlerse biteceğiz.
Hayır.
Evet, susturulan var mı susturulan?
Yani-
Babali bu arada senin bak Egemen'le bendim
Ben konuşabilirim.
Emin.
sadece. Bilen şu an Egemen öldüğüne göre öyle bir şey olsa öldürürüm ben seni. Başka kimse bilmiyor.
Yanlış kişi asarsak da gideceğiz o zaman.
Sa- Sait sen en
Doğru.
Efendim
son biz ki, kimleydik üç kişi?
Taner sen ben beraberdik. Taner bankaya doğru gitti. Ben iskeleye indim. Ses basıldı işte. İskeleye indim.
İskelenin neresine indin mesela Sait? Ben seni hiç görmedim.
Balık tuttum. En sol alta balık tuttum. Şu an orada basıldı zaten. Balığımı tuttum ve reportlandı.
Ben seni görmedim ama hayırlısı.
Ha, biz üçümüz birlikteydik de.
E o zaman tek Fulya abla kalıyor bankadan inen aşağı.
Balıkta mıydın ki? Ben görmedim.
Aa, Mert, Mert.
Fulya abla indi.
Mert sen hatırlıyor musun? Sait yukarıdan aşağı indi biz yukarıya çıkarken.
Ben, Ben Baboli ile karşılaştım. Onlara söyledim zaten.
Bilmiyorum.
Hatırla, hatırla, hafızanı kurcala.
Aşağıda görevimi yapmaya gidiyorum dedim.
Ben
Ben yukarıdan aşağı inmedim.
Yani
iskeledeydim.
Sağ
Sait'i görmedim.
Ben Sait'e verdim.
Bilmiyorum.
Ben de Sait'e veriyorum.
Yani öleceğiz yani.
Kötü astınız bence ya.
Büyük ihtimal sen profesördün kardeş. Seni yakaladık.
Profesör mü lan? Profesör.
Profesör mü?
Profesyonel miydi?
Profesör.
Kardeşim, bilemedim.
Fulya değil ya. Ya da Fulya.
Ya. Ya.
Aa.
Bak Fulya ablaymış.
Lan Sait, Sait'i kestik oyun bitti gene.
Ya.
Ulan Tuğkan abi. Benle yürürken hapşurdun değil mi?
Ya.
Şerefsiz adam.
Abi
Gökten virüsü vermiş herif bana.
Bir dakika bir şey merak ettim.
Ahmet'e direkt tek atmışız ha.
Sait'i-
Ya böyle aptal bir şekil yok bu arada.
Sait'i oyun
Oğlum Sait asınca niye oyun bitti amına koyayım?
Abi
Ben de anlamadım. Doğru.
Öldü.
Sen güven.
Doğru.
Öldü. Bütün
Abi ben de kendime sıktım ya, anlamadım.
Hayır oğlum.
O nasıl oldu?
Oğlum kendine niye sıktın?
Ha neydi?
Ee, onun rolünde şöyle bir şey var. Ee, adamı seçiyor. Adamı seçtiğinde eğer rolünü doğru tahmin ederse adam ölüyor. Seçemezse kendi ölüyor.